Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve 12 Şubat Suzan ve Abdülhakim Bilgili Halk Eğitimi Merkezi İşbirliği ile Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü bünyesindeki gündüzlü bakım evi, huzurevi ve çocuk evlerinde kalan özel bireylerin sosyal ve kişisel gelişimlerine katkı sağlamak amacıyla çeşitli kurslar başlatıldı.
Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü ile yapmış olduğumuz işbirliği kapsamında özel bireylerimize kurslar açmaktayız. Bugün de gündüz bakım evinde bulunan özel bireylerimizin yanındayız. Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne bağlı gündüz bakım evinde, çocuk evlerinde ve huzur evinde Ocak ayında toplam 8 kurs açmış bulunmaktayız ve açmaya da devam edeceğiz. Amacımız alanında uzman usta öğreticilerimizle birlikte özel bireylerimizi hayatın içerisinde mutlu ve üretken hale getirmek, onları daha mutlu görmek. Sadece özel bireylerimiz için değil, deprem sonrasında sosyal alanda kendini iyi hissetmek isteyen, üretmek isteyen tüm halkımızı, kadınlarımızı, beyefendilerimizi kurumumuz olarak açtığımız kurslara davet ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Toplumun her kesimini eğitimle buluşturmayı hedefleyen 12 Şubat Suzan ve Abdülhakim Bilgili Halk Eğitimi Merkezi, özel bireylerin hayata daha güçlü bir şekilde katılımını sağlamayı amaçlıyor.
Hatice müdür iyi, Hatice müdür iyi.
Kurslar bireylerin ilgi alanlarına göre çeşitlendirilirken özellikle el sanatları, müzik, temel yaşam becerileri, okuma yazma ve kişisel gelişim alanlarına odaklanılıyor.
3 yıldır bu kurumda çalışıyorum. Hafif düzeyde zihinsel engelli öğrencilerimiz var. Onlarla beraber bir şeyler üretmeye çalışıyoruz onların da yardımıyla. İşte boncuktan çiçekler yaptık, çantalar yaptık, dokumalar yaptık, dokuma alanında çalışmalar yaptık. Mısır kabuğundan bebeklerimiz var. Atık kağıtlardan bebekler yaptık. Yine çeşitli ürünler yaptık. Şu an yine arkadaşlar çalışıyor. Daha çok atık malzeme üzerine çalışıyoruz biz burada. Sağ olsun kurumumuz da çok destekliyor bu konuda. Malzeme yönünde hiçbir sıkıntımız yok. Her şeyimiz her yerde desteklerini alıyoruz. Her iki kurumun da. Yani teşekkür ediyorum. Gayet güzel devam ediyoruz.
Kurslarda bireylerin sosyal uyum ve iletişim becerilerini artıracak etkinliklere ağırlık veriliyor. Gündüzlü bakım evi sakinleri için düzenlenen kurslar yoğun ilgi görürken, huzur evindeki yaşlı bireyler için açılan kurslarda terapi odaklı çalışmalar dikkat çekiyor.
5 senedir huzurevinde çalışıyorum. Burada yaşlarımıza yönelik rehabilitasyon merkezi olarak el işleri yaptırıyorum. Kara kalem çalışmamız var, ahşap yakma var, alüminyum folyo kabartma var, Keçe çantamız var, boncuk, takı tasarımı falan var. Vesaire bu gibi işler yapıyoruz.
Çocuk evlerinde ise yaratıcı drama ve el sanatları kursları ön plana çıkıyor.
Özel eğitimde çocuklarla beraber çalışıyoruz. Buradaki çocukların el işi olsun, el materyalleri olsun, bizlerle iletişimini falan daha iyi bir yere getirmek için, onları daha rahatlatmak için çalışıyoruz. Ailelerine bir nebze de olsa biraz nefes almaları için, biraz onlardan uzak bizimle beraber hayata daha güzel bir adım atmaları için uğraşıyoruz.
Eğitimler uzman eğitmenler tarafından bireylerin ihtiyaç ve yeteneklerine uygun şekilde planlanıyor. Kahramanmaraş'ta eğitimin kapsayıcı gücünü bir kez daha ortaya koyan bu kurslar, özel bireylerin hayatlarına dokunarak toplumun her kesiminin eşit bir şekilde gelişim fırsatlarına erişimini sağlama hedefini taşıyor.
Bunu gönül.